Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser, bizimle doğar güneş ve ay.
Ben çocuğum vatanın yolunda. Fikirlerim ışık saçar, yarınlar için elbet.
Kalbimizde yoktur kin nefret, biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Mustafa Kemal'dir başkomutan, izindeyiz sasmayız yolundan. Şehitler veririz, korkmayız candan. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Sınırda asker, içeride biz varız. Sana söz atam güven bize.
Hep çalışırız, hep çalışırız. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Şu toprağı berekettir ülkemin. Alın teri vardır özünde her gayretin.
Geleceğiz bu milletin, biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde. Atam bu sana doğru sözümüz. İnancımızdan gelir tüm gücümüz.
Doğruluktan sasmaz, dönmez yüzümüz. Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Biz Türkiye'yiz, vatan bizim kalbimizde.
Yıldızlar bize gülümser, bizimle doğar güneş ve ay.
Her doğan gün aça aş, başa taç oluruz. Yolumuz ata yoludur. And içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese.
Ne mutlu Türk'üm.